Özgürlük 2 kere 2 4 diyebilmektir. Buna izin verilirse arkası gelir. Bundan 2 gün evvel Twitter üzerinden bir flood yayınladım. Konu Büyük Abla ve Spotify, ancak sadece bir gün sonra hesabım askıya alındı ve tweetlerim silindi. Büyük Ablanın gazabına uğramıştım. Vaporize edilmiş, buharlaştırılmıştım yani. Peki neden? Ve tabii sizin aklınızdaki o soru. Kim ulan
Şimdi bana Spotify'ı çok fazla sorduğunuz için size bu videoyu izleteceğim. Daha fazla bilgi sahibi olun diye. Bu videoyu bir beraber izleyelim. Şu Spotify muhabbetini daha net bir şekilde anlamanızı sağlayacak bu video. Ve asıl muhabbet Spotify'da dönüyor derken ne demek istedim onu da çok rahat bir şekilde anlayacaksınız bu video sayesinde.
bu Büyük Abla? Merak etmeyin, hepsine değineceğim. Ama önce bu işin temeline ineceğiz, yani Spotify uygulamasına. Spotify bildiğiniz üzere bir müzik dinleme uygulaması. Ücretli bir pakete abone olup tüm müzik kütüphanesine sahip olabilirsiniz veya ücretsiz üye olup reklamlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Temel modeli bu yani şirketin. Ancak tüm bunların arkasında büyük bir usulsüzlük, kara para aklama, bot ağları ve hatta fake sanatçı profilleri var.
Wow.
Bu sahte tıklanma ve bot olayları yeni bir şey değil.
İzleyin.
Büyük müzik şirketleri hali hazırda YouTube'da bunu yapıyordu. Önceden de TV'deki rotasyonlarda yapıyorlardı. Bu yönde internet ilk başta çok şey vaat ediyordu. Adil rekabet, kolay ulaşılırlık gibi.
Evet bak mesela bu çok doğru bir şey. İnternetin ilk yaygınlaştığı dönemlerde şöyle bir durum vardı. Un kapanı bitti. Artık sanatçılar kendileri kendi paylaşımlarını yapabilecekler. Kendileri yürüyebilecekler. İşte bir yere bağlı değiller vesaire gibisinden insanlar reklam mı girdi? Ne reklamı girdi ya? Gibisinden gibisinden paylaşımlar yapıyorlardı. Fakat sonrasında yani günümüzde geldiğimiz nokta itibariyle internette biraz un kapanı metoduna döndü. Yani bunu kimse inkar edemez. Devam.
Ancak bunun öyle olmadığı kısa zamanda belli oldu. Çünkü o büyük şirketler belli bir
Bu arada bayağı şaşıracaksınız bak, kulak verip iyi dinleyin bu videoyu. Ne demek istediğimi günlerdir çok rahat bir şekilde anlayacaksınız.
ciroyu korumak zorundaydı ve her şarkının hit olması onlar için çok önemliydi.
Wow.
Bu yapılanların en büyük patlak verdiği olay o dönem hepinizin de hatırlayacağı YouTube'un 29 Aralık 2012 yılında neredeyse 2 milyar izlenmenin silindiği büyük kış temizliği.
Bak bak ne diyor bak. Önemli burası, bak dinleyin burayı.
2012 yılında neredeyse 2 milyar izlenmenin silindiği büyük kış temizliği. Bu kış temizliği en çok bu major şirketleri hedef almıştı.
Şimdi iyi dinleyin.
Sony BMG şirketinin hesabından 800 milyonluk izlenme silinmişti. Universal Music Group'tan 1 milyar izlenme silindi. Lady Gaga'nın hesabından 100 milyon izlenme silindi. Chris Brown'un hesabından 400 milyon izlenme silindi. Ve bu liste çok daha uzun.
Şimdi bu sayılar 2012 öncesi. Yani bugün bir tıklanma enflasyonu hesaplasak 20 milyarı bulur belki. Zira o dönem 1 milyon izlenme
Aynen öyle. Yani 2012 yılında 1 milyon izlenme wow'du bu arada arkadaşlar yani. Gangnam Style falan ilk 10 milyon olduğunda, 100 milyon olduğunda insanlar oha falan diyorlardı yani.
dünyaca ünlü olmak demekti. İşte Spotify gibi streaming servislerinin dönemi bu tarihten sonra başlıyor.
Dinleyin.
Spotify'ın gücünü daha iyi anlamanız için şöyle anlatayım. Spotify 300 milyonluk üye sayısını aştı. Ancak artan üye sayısıyla streaming yani dinlenme başına ödenen miktar düştü.
Bu çok önemli bir detay.
Halbuki başka benzer servislere baktığınız zaman onların eşit şekilde büyüdüğünü görürsünüz. Hatta Apple Music ödemelerini arttırmış. Peki neden Spotify böyle? Çünkü bu sayılar gerçek değil. Bu kadar basit. Bu devasa sayılar gerçeği yansıtmıyor. Bu sayıların arkasında devasa, korkutucu bir farming, bot ve hack sistemi var. Farming dediğimiz olay şu. İnsanlar yüzlerce
Bak bu Hindistan'da çok fazla yapılıyor bu arada. Telefonları, bilgisayarları yan yana diziyorlar abi. Bir yazılım atıyorlar. Ve bunlar belirli süre boyunca videoları tek tek IP değiştirerek izlemeye başlıyorlar. Ama artık buna da gerek yok. Artık bu da tek bir bilgisayardan yönetilebilir halde.
hatta binlerce telefon alıyor. Bunların üzerinden Spotify uygulamasından
Dünyada ilk bot uygulama şekli buydu. Artık böyle değil, söyleyeyim.
müzik dinliyorlar ve bu durmadan
Bak hepsi açık, hepsi bir yerlerde bir şeyler izliyor, bir şeyler dinliyor.
24 saat boyunca haftanın 7 günü sürekli yapılıyor. Bu şekilde ya para karşılığı birilerinin parçalarını dinletip hit olmasını sağlıyorlar ya da kendi yükledikleri parçaları tıklayıp kendileri kazanıyorlar. Bu sahte sanatçı profillerine de geleceğim birazdan. Bunun için özel bir algoritma bile geliştirilmiş. Zira bir parçayı 40 saniye dinlemek Spotify'ın bunu dinlenme sayıp para ödemesi için yeterli. Bu konu hakkında nasıl yapılır adlı binlerce tutorial bile var. Baya baya bir meslek olmuş yani bu. Ama asıl problem hacklenen hesaplar. Darknet'e girdiğiniz zaman birkaç sent karşılığında gerçek kişilerin Spotify hesabının bilgilerini alabiliyorsunuz. Bu gruplar milyonlarca böyle hacklenmiş hesap alıp istedikleri şarkıları böylelikle hit yapabiliyor. Yani senin haberin olmadan hiç
Bak Vorgan demiş ki ne boş uğraş bu demiş. Aslında boş uğraş değil kanka bu. Neden boş uğraş değil biliyor musun? Birazdan anlatacak zaten videoda da ama adamlar istediği kişiyi ünlü yapıyor. İstediği kişi üzerinden haliyle para kazanmaya başlıyor. Yani rastgele birilerine şu dayıyı banlasanıza. Dayıyı banlayın. Bütün küfürleri sana olduğu gibi iade ediyorum. Aynen öyle. İstedikleri kişiyi ünlü ediyorlar. Sanatçı satın almak zorunda kalmıyorlar.
Tanımadığın sanatçıları zengin edebiliyorsun. Sanatçı bu gruplara ulaşıp belli bir para ödüyor. Bu gruplarda durmaksızın botlarına ve ellerindeki hesaplara o sanatçıyı dinletiyor ve voila, gelsin dinlenme rekorları. Bu konuda bayağı kendilerini geliştirmişler. Örneğin sen yatmaya gittiğin zaman ve uyuduğun zaman algoritma devreye giriyor ve geceleri 40'ar saniye bu parçaları dinliyor sürekli. Sabaha kadar binlerce, yüz binlerce tıklanma. Parasını da aylık takır takır sen ödüyorsun. Hatta hesabı hacklendikten sonraki hareketlerini kaydeden bir YouTuber bile var.
Bak bundan sonrası bayağı ilginç. Bak.
Bu konuda da en net örneklerden biri French Montana
Şimdi bu örneği iyi dinleyin arkadaşlar. Bakın bu örnek çok önemli bir örnek. Konuyu direkt anlayacaksınız.
YouTuber bile var. Bu konuda da en net örneklerden biri French Montana adlı rapçinin Cardi B ile çıkardığı şarkı Writing on the Wall. Hani şu abla var ya, değişik flow'lusu. Bu şarkı tutmadı. Listelerde de tutunamadı ve kayboldu gitti. Ancak aradan 3 hafta geçti ve o da ne? Şarkı zirveye geri çıkıyor. Twitter'da da birden bir gündem oluştu. Binlerce insan benim hesabım hacklendi ve durmadan French Montana çalıyor dediler. Apple Music listeleriyle karşılaştırdığınız zaman bu daha da net belli oldu. Apple Music'te bu parça 1192. sırada, Spotify'da ise 21. sırada. Mümkün değil. French Montana bu konuyla ilgili bunu 50 Cent yaptı, beni kötü duruma düşürmek için sahte tıklanmalar satın aldı diye bir açıklama yaptı. Bulgaristan'da bu işi yapan bir çete çökertildi. Tahminlere göre de milyonlarca dolar para kazanmışlardı zaten. Ancak işin daha da absürtü ve bizim ilgimizi çeken nokta da bu, Spotify'ın bu konuyla ilgili hiçbir şey yapmaması. Hatta ve hatta susması, hatta ve hatta teşvik etmesi. Sanatçılar sanatı para kazanmak için yapmasın gibi bir açıklama da yapıyor CEO'su. Bu da bizi farklı bir iddiaya götürüyor. Spotify bu açıkları bilerek mi veriyor? Spotify'ın son 5 yılda sürekli bir şekilde büyüdüğünü söylemiştim size. Ancak Spotify büyümeyi kestiği anda şirketin kazanç yapması gerekecek ve bunu yapamıyorlar. İşte bu yüzden şirket tüm bu karanlık olaylara göz yumuyor. Çünkü win-win durumu. Kara para mı aklamak istersiniz? Kripto coin'la bu hackerlara ödeme yapıyorsunuz, onlar dinlenme kasıyorlar. Spotify size vergilendirmiş temiz faturalı paranızı veriyor. Sistem bu kadar basit aslında. Aslında hiçbir şey yasa dışı değildi. Çünkü artık yasa diye bir şey yoktu.
Çok güzel söz bu arada.
Sadece rap müziği değil,
Yani bunu dijital dünya için düşünürsek eğer, dijital dünya için geçerli bu. Yasa dışı diye bir şey yok çünkü uygun yasalar yok.
müzik dünyası genel olarak streaming servisleriyle bir nevi devrim yaşadı. Eskiden piyasaları bu bahsettiğimiz plak şirketleri, major label'lar veya MTV gibi kanallar domine ediyordu. Rotasyonlarla mesela.
Artık bunu Spotify gibi servisler yapıyor. Aslında daha düzgün, daha özgür bir sektör beklerken şu an Spotify'ın diktası hakim size anlattığım gibi. Yani şu. Spotify hitleri belirliyor. Spotify parça hit olarak görmezse o parça hit olmaz. Bu kadar basit. Spotify listeleri çok önemli bu konuda. Zira listeye girmek demek
Bence günümüzde bir ilave yapacağım. Video zaten 6 ay öncenin videosu. Günümüzde Spotify'dan daha önemli olan bir yer var. Müziklerin patlamasında net olarak TikTok abi. Yani bir müzik TikTok'ta tutarsa her türlü dinleniyor. Bilmiyorum, chat katılıyor musunuz? Yani bugün popüler olan müziklerin birçoğu TikTok aracılığıyla popüler oluyorlar. Ya bilmiyorum, katılır mısınız? Benim düşüncem.
parçanın kalitesinden bağımsız olarak zirveye oturmak demek. Yani bir uygulama tüm bir ülkenin, hatta dünyanın neyi dinlediğine karar verebiliyor. Eğer seni blacklist'e koyarsa o zaman kimse de varlığından bile haberdar olmaz. Ama eğer seni listenin başına, hatta kapağına alırsa Ajdar dahi olsa Michael Jackson'ı geçebilirsin. Bakın bunu ben iddia etmiyorum. Spotify verileri iddia ediyor. Michael Jackson ve Eminem'den daha çok dinlenen Türk sanatçıları varmış. Bir de Türkçe rap listelerini yine bu bahsettiğimiz şirketlerde, bu büyük şirketlerde, hani YouTube'dan bunca izlenme satın alan şirketlerde, bu usulsüzlükleri yapan, cirolarını yukarıda tutmak zorunda olan şirketlerde bulunan sanatçıların bu listeleri domine etmesi sistemin hala aynı şekilde işlediği, sadece platform değiştirdiğini gösteriyor. Bu tüm bahsettiğimiz noktaların bu müziğe yansıması da var tabii ki. Her şeyden evvel kısalan süreler. Süreler 3 dakikayı geçmiyor. Genelde 2.20 veya 2.30 bandında tutuluyor.
Evet. Şarkı süreleri çok azaldı.
Bunun yanında fade in veya fade out
Bak bunu nerede anladım biliyor musunuz? Güncel müziklere o kadar çok alışmış ki beynim. Geçen gün Tarkan'ın bir şarkısını açtım. Bu arada ben Tarkan fanıyımdır. Ciddi manada Tarkan'ın sanatını, özellikle eskiden yaptığı sanatı çok severim. Bence Türkiye için yani gelmiş geçmiş bir efsanedir Tarkan. Hiçbir zaman da onun kadar sağlam birinin geleceğini düşünmüyorum bundan sonra kendi kategorisinde. Abi bir şarkısını açtım, 5 dakika falandı ve bitmedi şarkı ya. Şarkı bitmedi abi. Daraldım yani şarkıyı dinlerken. Çünkü günümüzdekine alışmış beynimiz. Günümüzde şarkılar 1,5 dakika, 2 dakika, 2,5 dakika en fazla, yani en maksimumu. Abi adamın şarkıları, abi Barış Manço ile Tarkan'ın kategorisi aynı değil. Ben burada kendi kategorisinde dedim efsane diye. Abi çok uzun geldi Tarkan'ın şarkısı bana. Yani bir ay şarkısıydı herhalde ya. 4-5 dakika falandı. Sürekli hani ay ay kahroldum falan, bitmedi şarkı yani.
yok. Uzun uzun giriş yapan beatler yok. Yerine direkt başlayan nakaratlar var. Rap müziğin mainstream olmasıyla birçok büyük şirket kendi rapçilerini yarattı. Bir rapçiye deal vermek yerine, yani anlaşma vermek yerine fenomenler, meşhurları rapçi yapıyorlar. Bunlar da listede en tepeye konup sanal hitler, sanal starlar yaratılıyor.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Autotune bir şeytan icadı
Oo. Haskoloğlu 939 kişiyle raidlemiş. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah, sağ olasın.
Bu akşam.
İbo abi, İbrahim abi hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Cansınız, hoş geldiniz hepiniz. Biz de burada şeyi izliyoruz şu an. Spotify üzerinden nasıl algılar. 23 yaşında mı? Tamam olsun abi. Abi bir hitap şeklidir aynı zamanda. Yaşını bilmiyordum abi dedim. Sıkıntı yok ya. Şey yani İbrahim. İbrahim abi fark eden bir şey yok. Peki benim uyarma şekilleri nasıl? Bro İbo 23 yaşında. Özür dilerim abi dediğim için ya. Eğer 23 yaşındaysa bu arada bilgi doğruysa dur hatta bakayım ya. Ya ben de üniversite döneminden beri bir alışkanlık bu. Herkese abi diyorum ya. 96 doğumluymuş harbiden. 23 yaşında değil de benden küçük. İbrahim hoş geldin. İbrahim'e VIP'sini siz veremiyorsunuz tabii. Onu da ben vereceğim şimdi. Hadi buyur bakalım. Yavaş moda mı? La yanlışlıkla yavaş moda aldım. Modlar düzeltin şunu. Tamam. VIP'sini verdim. İbrahim hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi neyi izliyorduk ondan bahsedeyim. Eyvallah dostum, iyi yayınlar dilerim. Çok teşekkür ederim. Biz Spotify'a insanların nasıl hükmettiğini, Spotify üzerinde dönen illegaliteyi ve asıl bu para aklama muhabbetlerinin cartın curtun Spotify üzerinden döndüğünü izliyoruz şu an. Başını kaçırdınız ama kısaca özet geçeyim. Spotify'da 40 saniyenin üzerinde bot bir şarkıyı dinlediği zaman Spotify bunu dinlenme sayıyor ve 3 ay sonra ödemesini sanatçıya yapıyor. Bununla alakalı da çalışmalar yapan çok fazla şirket var. Kısaca bundan bahsediyoruz. Daha önce yapılan yerleri de az önce örnek olarak sundu.
Değil. Düzgün kullanıldığında güzel bir araç. Ancak şu anda suni rapçilerin suni yas hitleri yaratıp suni dinlenmelerle yine suni listelere yerleşmesine yardımcı olan bir araç haline gelmiş durumda. Autotune'u aç ve gelsin nakaratlar. Şimdi geldik bu puzzle'ın en önemli yerine. Büyük abla ve listeler. Şimdi bu kocaman
Videonun bundan sonrasını ben de izlemedim bu arada. İlk kez izliyorum.
dünya devi firma bu listeleri belli bir algoritmaya, verilere göre kontrol aşamalarından geçerek yapıyordur diye düşünebilirsiniz.
Bir sıkıntı yoktur inşallah. Yok.
İşte zurnanın zırt dediği yer burası. Çünkü koca Spotify'ın Türkçe rap listesini tek bir editör hazırlıyor. Kim bu kişi? Nazlı Yırtar. Nazlı Yırtar kim? Nazlı Yırtar Büyük Abla. Tek başına Spotify listelerini hazırlayan Büyük Abla. Yani tüm bu güç, tüm bu imkanlar bir kişinin ellerinde. Büyük ablamızın müzikal bir eğitimi yok bildiğim kadarıyla. Olmadığı gibi rap müzikle de hiçbir bağı ve ilgisi yok. Bu konuda bir uzmanlığı da yok.
Wow.
Veya bu sektörden de gelmiyor. Bunu hazırlanan listelerden de görebilirsiniz aslında. Bu duruma birçok rapçi tepki gösterdi.
Osman hoş geldin.
İddialara göre kendisi kişisel olarak takıldığı, tanıdığı ve beğendiği
Ha bak ben söylüyordum bu arada. Daha önce birçok rapçi buna isyan etti diye. Sehabi onlardan biriydi evet.
müzisyenleri listesini alıyor. Hatta bu konuyla ilgili rüşvet iddiaları da var ama Emin olmadığım için bu konuyu buraya getirmek istemiyorum. Bu bir iddia. Bir nevi dünyanın en büyük şirketlerinden biri bakkal gibi yönetiliyor. Ancak tepki sadece buna değil, hip hop kültürünün yozlaşması ve Spotify'ın bu konudaki rolü. Şimdi tüm bu konular gayet açık ve büyük bir kızgınlık var. Peki ne oldu? Hiçbir şey. Spotify bu konuda hiçbir şey yapmadı ve yıllardır
Ben Nazlı'yı tanımam etmem. İlk defa da bu videoda gördüm adını. Eğer yani konuşmak isterse falan tabii gelebilir yayına, yani herhangi bir sıkıntı yok. Ben tanımıyorum etmiyorum.
yapmıyor. Bu
Videonun bunların sonraki kısmını izlemedim diye zaten söyledim.
konuda açıklama bile vermiyor. Büyük abla is still watching us. Peki neden? Çünkü Türkiye onların gözünde bir üçüncü dünya ülkesi. Bizler demokratik bir kurulu veya şeffaflığı hak etmiyoruz. Öyle ki yıllardır bu konu hakkında rapçiler, herkes şikayetçi olmasına rağmen ne Spotify ne Büyük Abla tek bir açıklama dahi yapmadı. Bırak istifa etmeyi. Şimdi gelelim işin pek de hoş olmayan kısmına. Büyük Abla sadece bu iş için alakasız biri değil, aynı zamanda baya baya politik bir insan. Politik görüşünü Global Voices gibi platformlarda belli etmiş. Bir inceleyelim bakalım neler yazılmış. Bu arada
Dur, buraları geçmek zorundayız. Çünkü Twitch'in politikası gereği, hani bir tek bize karşı uygulanan o politika gereği politika yapmak yasak. Tamam, bundan sonrasında herhalde Spotify ile alakalı bir şey yok. O yüzden videoyu durduruyorum bu dakikada. Şimdi ki hiçbir zaman uygulamadığı kuralı gelip bana uygulayacakları tutar, politika yasak arkadaşlar Twitch'te. Yasak yasak, bildiğiniz yasak yani. Hani propaganda yapmak yasak. Orada ne bilgisi vereceğini bilmiyorum şimdi. Ne hakkında konuşacağını bilmiyorum Nazlı Hanım'ın paylaşımlarına istinaden. O yüzden sıkıntıya girmeyelim. Hiç gerek yok. <clears throat> Abi sana bu olaylarla alakalı bazı kişilerin Discord sunucusuna verebilirim. Yok, vermenize gerek yok. Hiçbir şey vermenize gerek yok. Bu olayla... Hayır hayır, bak Bixi'nin, Jahrein'in yaptığı... Bak şimdi şöyle. Siyaset komple yasak demiyorum. Ben videoda ne söyleneceğini